Türkiye'nin en ürkütücü seri katillerinden biri olarak hafızalara kazınan Yavuz Yapıcıoğlu, karanlık geçmişi ve soğukkanlılığıyla adeta bir psikolojik bilmeceydi. Onun hikayesi, sıradan bir yaşamın altına gizlenmiş büyük bir karanlığı ortaya koyuyordu. Yavuz Yapıcıoğlu, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Adana'nın Ceyhan ilçesinde dünyaya geldi. Çocukluk yıllarında içine kapanık bir çocuktu. Zamanla ailesi ve çevresiyle olan ilişkileri bozulmaya başladı. Özellikle ergenlik döneminde ruhsal dengesizlikler belirginleşti. Lise yıllarında oldukça başarılıydı. Tıp fakültesini kazanacak kadar zekiydi. Fakat bu zeka karanlık bir dehaya dönüştü. İlk cinayetini bin dokuz yüz doksan dört yılında işledi. Kurbanı, akıl hastanesinde tanıştığı bir başka hastaydı. Yapıcıoğlu bu cinayeti işlerken hiçbir pişmanlık duymadı. Bu onun için sadece bir başlangıçtı. Ardından gelen yıllarda Türkiye'nin farklı şehirlerinde onlarca kişiyi öldürdü. Kurbanlarını çoğunlukla tanımıyordu. Kimi zaman bir çay ocağı çalışanı, kimi zaman yolda yürüyen herhangi biri, hiçbir mantıklı sebep olmadan sadece içindeki öfkeyi boşaltmak için can alıyordu. Öldürme yöntemlerinden biri özellikle dikkat çekiciydi. Tornavida, kurbanlarının çoğunu tornavida ile öldürdü. Bazılarını boğarak, bazılarını da kesici aletlerle katletti. Ancak tornavida onun imzası haline geldi. Soğukkanlılıkla hiç iz bırakmadan cinayetleri işliyor, ardından izini kaybettiriyordu. Yakalandığında tam olarak kaç kişiyi öldürdüğü net değildi. Resmi kayıtlara göre on sekiz, bazı iddialara göre ise yirmi sekiz kişiyi öldürmüştü. Ancak kendisi polis sorgusunda şu sözleri kullanmıştı. Kaç kişi olduğunu ben de hatırlamıyorum ama yirmiden fazlaydı. Bu cümle onun ne kadar korkutucu ve umursamaz biri olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Yapıcıoğlu'nun yakalanması da ilginç bir şekilde gerçekleşti. Son cinayetlerinden birinin ardından yakalandı ve ilk başta hiçbir şey itiraf etmedi. Ancak sorgular ilerledikçe adeta bir hafıza defteri gibi tüm cinayetleri anlatmaya başladı. Ne zaman, nerede, nasıl öldürdüğünü tek tek detaylandırdı. Polisler onun hafızasına şaşırmıştı. Soğukkanlı bir şekilde hiçbir duygusal tepki vermeden anlatıyordu. Kurbanların isimlerini, olay yerlerini ve nasıl öldürdüğünü hatırlıyordu. Yavuz Yapıcıoğlu tutuklanmasının ardından Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Uzun süren gözlemlerin ardından tam akıl sağlığı yerindedir raporu verildi. Bu, onun bilinçli bir şekilde seri cinayetler işlediği anlamına geliyordu. Ardından yargılandı ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Şu an cezasını çekmekte olduğu cezaevinde sessizliğini korumaya devam ediyor. Yapıcıoğlu'nun hikayesi sadece işlediği cinayetlerle değil, topluma verdiği psikolojik etkiyle de yıllarca konuşuldu. Onun yüzüne bakan insanlar sıradan bir adam görüyorlardı. Ama arka planda bir canavar gizliydi. Türkiye, onun gibi bir seri katille ilk kez karşılaşıyordu ve bu karşılaşma ülkenin suç tarihinde kara bir sayfa olarak yer aldı.